Efendim hatırlar mısınız bilmiyorum ama Atlantis'ten Gelen Adam diye bir dizi vardı eskiden. İşte bu kardeşimiz de alkolü fazla kaçırmış, Akdeniz'den gelen adam. Sabah saatlerinde Antalya Konyaaltı sahiline gelen bir erkek kıyafetleriyle denize girmişti efendim. Onu görenler hemen ekipleri aradılar, durumu bildirdiler. Polis onu karaya çıkarttı, bir banka oturttu ancak onun durmaya niyeti yoktu. Önce kendini banktan attı, başını defalarca da yere vurdu. Ardından da ambulansın içerisinde kendini tokatladı.
Yapma yapma yapma.
Yapma öyle.
Çocuğum bir kalk la. Ali gel hadi gel. Bana iş çıkartma.
Kıyafetleriyle denize girdi, kendisini kurtaran polise kök söktürdü. Kendini banktan atıp başını defalarca yere vuran alkollü, ambulansın içinde de kendisini tokatladı. Antalya'da 37 yaşındaki Ali Cengiz Durmaz sabah saatlerinde Konyaaltı sahiline geldi. Alkollüydü. Kıyafetleriyle denize girdi. Bunu görenler hemen 112'ye haber verip polisi aradı. Olay yerine gelen ekipler onu elbiseleriyle deniz kenarında suyun içinde otururken buldu. Karaya çıkarılan Ali Cengiz zaman zaman oturduğu banktan kalkıp denize doğru yöneldi. Polis her seferinde onu engelledi. Tekrar banka oturtulan genç adam bu kez de kendini banktan atıp başını defalarca yere vurdu.
Yapma yapma yapma.
Yapma öyle.
Çocuğum bir kalk la. Ali gel hadi gel. Bana iş çıkartma.
Polisin sakinleştirmekte güçlük çektiği Durmaz sağlık ekiplerine teslim edildi. Ancak bu kez de ambulansın içinde kendini tokatlamaya başladı. Sağlık çalışanları yanlarına bir polis de alarak onu hastaneye götürdü.